Merhaba arkadaşlar, bu egzersizimizde Hanon 50'yi çalışacağız. Yalnız Hanon 50'ye bir hazırlık yapacağız. Hanon 50 başlığı Legato Thirds'tur. Yani birbirine bağlı olarak çalınan üçlüler. Piyanoda hatırlıyoruz üçlüleri. Do majörde majör üçlü ve minör üçlü var. Legato Thirds başlıklı 50 numaralı Hanon egzersizi Do 2'den başlar ve iki elle, sol elin 5. parmağı Do ve 3. parmağı Mi'de olmak üzere başlar. Daha sonra Re, sol elin 4 ve 2, sağ elin ise 2 ve 4 ile. Daha sonra da sol elle 3 ile 1, sağ elle 3 ile 5. Bu şekilde konumlandırır ve bunu ilk önce 4 ölçü çaldırır. Yani bu şekilde çaldırır. Bunu yaptıktan sonra Do 6'ya kadar çıkar. Yani bu şekilde çıkar. Do 6'ya gelince en son Do 6'yı yapar. Burada. Daha sonra buradan geriye iner. Yine Do 2'ye kadar. Fakat piyanoya yeni başlayan bir kişinin bunu bu şekilde çalmak yerine ilk önce parmak kas hafızasına bu hareketi, bu simetrik hareketi yerleştirmesi gerekir. Onun için bizim yapacağımız şey ilk önce bu Hanon 50'yi çalışmadan önce ona bir hazırlık yapmak. Bunu nasıl yapıyoruz? Sabitiz önce. Do 4 ve Do 5. Do 5 ve Do 4'te. Aynen buradaki gibi parmaklarımızı konumlandırıyoruz. 5, soldan itibaren söyleyeceğim parmak numaralarını. 5 3, 1 3, 4 2, 2 4 ve 3 1, 3 5. Tamam. Şimdi baştan ilk önce bir kere şu hareketi kendimize hazırlamamız gerekiyor. Hazırlık işlemimizi şöyle yapıyoruz.
Parmaklarımızın ucunu hissediyoruz tuşlarda. Ve hangi parmakları bastığımızı hissediyoruz. Klavyeye bakmamıza gerek yok. Ve bunu çalıyoruz. Bakıyoruz aralık majör üçlü. Majör üçlüyü burada görüyoruz. Buna birinci pozisyon diyoruz. Bu birinci pozisyon, ikinci pozisyon re fa, üçüncü pozisyon mi sol. Tamam. Şimdi ilk önce birinci pozisyon. Tamamen serbest. Daha sonra ikinci pozisyona geçmeye hazırsak hemen geçiyoruz ve tekrar birinci pozisyon. Bu sefer bunu çalışıyoruz. Hız önemli değil. İlk önce yavaş yapacağız. İkinci ve birinci pozisyonu yaptıktan sonra bu sefer üçüncü pozisyona. Parmaklarımız 3-1, 3-5. Üçüncü pozisyonda. Sadece üçüncü pozisyon. Başta bir rahatsız olacağız. Yani bir alışamayacağız buna. Parmaklarımızı konumlandırmakta zorlanacağız. Fakat bu egzersizi yapa yapa buna alıştıracağız. İkinci pozisyon. Bu sefer ikinci pozisyonda takılıyoruz. 3. Tamamen kendi kararımız bu pozisyon değişiklikleri. Bu çalışmaları bu şekilde yapacağız. Büyük üçlü, küçük üçlü, küçük üçlü. Büyük üçlü, küçük üçlü, küçük üçlü. Küçük üçlü, küçük üçlü, büyük üçlü. Bu sıralamaları değiştirebiliriz. Bakın. 1, 2, 3, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 3, Çok yavaş hareketlerle, çok yavaş olarak başlayacağız. Bunu alışana kadar. Baktık ki burada 3 birlerde, 1 üçlerde rahatız. Artık bir adım atabiliriz. Öyle değil mi? Sonra geri. Şimdi ikinci bölgeden altıncı bölgeye kadar yaptırmasının nedeni sadece burada değil, vücudun sol taraftan sağ tarafa doğru giderken ellerin bu zorluğa alışması için. Çünkü piyanoyu sadece burada çalmayacak. Burada da çalışacağız, burada da çalışacağız. Dolayısıyla egzersizimizi burada da yapalım. 3-1, 3-2, 3-1, 3-2, 3-2-1. Bu şekilde egzersizlerimizi yapalım ve bu çalışmamızda kendimizi rahat hissettiğimiz an Hanon 50'ye baştan geçeriz ve buradaki süratimizi de arttırmaya başlarız. Evet, Hanon 50 çalışıyoruz. Majör üçler, minör üçlerde. Keyifli egzersizler.